Arkadaşlar, Vive Le Football hakkında yeni haberlerim var. Tabii ki Vive Le Football diyoruz ama ismi telaffuzu farklı olabilir. Buna takılmayın arkadaşlar. Çok güzel Android, iOS ve bilgisayar oyunu geliyor arkadaşlar. Bilmeyenleriniz için birazdan gameplay göstereceğim ama yeni haberlerim var. Vive Le Football 9 Eylül tarihinde biliyorsunuz bilgisayar sürümü için test sürümü çıkacak arkadaşlar ve bu test sürümündeki bilgiler, kayıtlar, hesaplar, bilmem satın almalar falan silinmeyecek. Yani oyunun tam sürümüne aktarılacak. 9 Eylül'de bilgisayara çıkacak. Şimdi yeni bir bilgi geldi arkadaşlar. Yeni bilgiye göre oyun herhalde Drogba ile anlaşmış arkadaşlar. Bilmiyoruz. Yani Drogba lisanslı olarak, resmi olarak oyunda yer alacak. Şimdiden arkadaşlar Vive Le Football'un Çince sitesinden ön kayıt yaptıranlar herhalde bu Drogba'ya sahip olabilecekler. Linki açıklamalara koyacağım, merak etmeyin. Yani resmi sitesinde Drogba'ya kart olarak sahip olabileceksiniz. Tıpkı FIFA'daki Ultimate kartlar gibi arkadaşlar, biliyorsunuz. Geçelim bunu. Diğer güzel haberimiz ise 21 Eylül tarihinde bütün platformlarda test sürümü yayınlanacak arkadaşlar. 21 Eylül tarihinde Android, iOS ve bilgisayar yeni bir test sürümü yayınlanacak hepsinde ve bu test sürümündeki hesaplar kalıcı olacak. Yani tam sürümü çıktığında silinmeyecek arkadaşlar, onu söyleyebilirim. Bu arada güzel haberlerimizden bir tanesi de biliyorsunuz Vive Le Football hem bilgisayar hem Android hem de iOS sürümleri çapraz platform, yani birbirleri arasında oynayabilecekler. Bilgisayardaki hesabınızı Android'e aktarabilirsiniz. Android'deki hesabınızı iOS'a aktarabilirsiniz. Yani bu hesapları istediğiniz platformda kullanabileceksiniz arkadaşlar veya bilgisayarda bir arkadaşınız varsa Android'deki arkadaşlar eşleşip oynayabilir veya arkadaşlar karşılaşabilirsiniz. Sonuçta 3 platformda birbirleri arasında eşleşecek, onu söyleyebilirim. Tabi burada diyeceksiniz ki Android veya mobil oyuncuların gamepad sıkıntısı olacak. Yani kontrolcü sıkıntısı olabilir. Biz dokunarak oynayacağız. Onlar gamepad ile oynayacak falan. Arkadaşlar böyle bir şey yok. İsterseniz eğer destekliyorsa Android'e gamepad bağlayabilirsiniz. iOS'a gamepad bağlayabilirsiniz. Bilgisayara da gamepad bağlayabilirsiniz. Yani bilgisayarda klavye mouse'la oynamanın dışında gamepad'le daha kolay, daha rahat oynayacağınızı düşünüyorsanız bilgisayarda da arkadaşlar gamepad bağlayarak oynayabileceksiniz ki bakın bu desteği gerçekten ne FIFA ne de eFootball bir türlü getirmiyor. Aslında Vive Le Football'un bu özelliği getirmesi de çok güzel olacak. Bir diğer haberimiz de Vive Le Football'da arkadaşlar ekranlarınızda da resmini getireceğim. Hava döngüsü olacak. Bilmiyorum eFootball ve FIFA'da bu var mı bilmiyorum. FIFA Mobil ve eFootball 2023'te bu özellikler yok diye biliyorum ama yanılıyorsam yorumlar kısmında belirtin.
Gece maçları olacak, gündüz maçları olacak, yağmurlu hava maçları olacak ve bir de karlı hava maçları olacak. Biliyorsunuz Vive Le Football'da aynı zamanda sokak futbolu var, menajerlik var, ne bileyim Ultimate gibi özellikler var. Bir sürü özellik var Vive Le Football'da. Yani FIFA ve eFootball'da olmayan bir sürü özellik arkadaşlar Vive Le Football içerisinde olacak. Tabii ki çıktığında da biz bunun test sürümüne ait videolarını yayınlayacağız. Zaten ekranlarınıza da uzunca bir gameplay getiriyorum arkadaşlar. Orada oyunun neye benzediğini görebilirsiniz. Aynı zamanda oyunun içerisindeki sokak futbolu var demiştim ya. Onunla da ilgili gameplay göreceksiniz, merak etmeyin. Arkadaşlar bilgilerimiz şimdilik bu kadar. 21 Eylül'de Android, iOS ve bilgisayarda test sürümü çıkacak ama öncesinde eğer bir bilgisayarınız varsa güzel haber, 9 Eylül tarihinde bilgisayar test sürümünü oynayabileceksiniz arkadaşlar. Aslında bilgisayarda açtığınız hesabı Android ve iOS'e de kullanabileceksiniz, aktarabileceksiniz. Bunu da buradan belirtmek istiyorum diyelim ve sizleri gameplay ile baş başa bırakıyorum.
A clean sliding tackle. His foul gave the opposition a free kick. A verbal warning from the referee. He was lucky to get away with that. He passes the ball. That tackle got the ball away from the opposition. A fancy bit of footwork. That's what you call beautiful football. Takes the ball. Brahim Diaz. It's a long ball, but he's put everything he's got into it. His foul gave the opposition a free kick. A verbal warning is given. Looks like the referee is going to let that slide. Passes to his teammate. A decisive sliding tackle, masterly defence. Oh, what a lovely ball. The defenders didn't stand a chance. Finds his teammate with a long ball. The defender moved quicker and got there first. A creative cross that got intercepted. That tackle got the ball away from the opposition. Ismail Bennacer shoots the ball. A beautiful goal. They've extended their lead.
Ante Rebic. Good anticipation for the interception. Takes the ball. A clean sliding tackle. The defender got the ball. What a spectacular goal. It's his first of the match. The two teams have 5 minutes to make something happen. The defender predicted the pass and now he's got the ball. Wins the ball, hammers a shot in. Missed the goal. Almost a foul, but no, he's got the ball. It's now stoppage time at the end of the game. There isn't much time left on the clock. They were the better side. They kept their lead and they'll finally walk away with a win.